sekiz üçle Gönüller takımı kadınlar turunu kazanıyor ve en iyiler mücadelesine geçiyoruz.
Bravo. Haydi
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan öncesinden rica ediyorum kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız gibi birinci dokunulmazlık oyunu şu anda oynanıyor arkadaşlar. Hemen skordan biraz size bahsedeyim. Skor ilk etapta erkeklerde kırmızı takım bir sıfır olarak mavi takımı yendi arkadaşlar. Sonra kadınlar kısmına geçti. Kadınlar kısmında ise mavi takım kırmızı takımı yendi ve şu anda eşit olmuş durumda. Arkadaşlar şu anda oyun en iyilere çıkmış. En iyilerde mavi takım bir sıfır olarak şu anda kırmızı takımın önünde, yani canlı canlı skor olarak şu anda sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Peki sizce bu birinci dokunulmazlık oyunu hangi takım kazanacak arkadaşlar? Bunları sizinle yorumlarda konuşmak istiyorum arkadaşlar. Hangi takımın kazanacağını, kim kendi takımını destekliyorsa bunları yorumlarla konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.